Hepinize merhaba. Bugün Türkiye'de hiç yapılmamış bir şey yapacağım. En azından ben görmedim. Bunu Türkiye'de daha henüz kimse yapmadı. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Bugün sadece evin içinde altı bin adım atmaya çalışacağız. Dın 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 dın.
Ama saat on.
Yani.
Gece on yani.
Yani.
İki saatim var.
Niye? Yarın sabah da devam ederim.
Ama bugün dedim.
Belki bir buçuk yine olabilir mi? Hazır mısınız? Yürümeye başlıyorum. Bu arada telefondan çekeceğim. Şimdi de hile olmasın. Pardon. Bakın. Adım sayım gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada yazıyor arkadaşlar. kırk bir adım. kırk bir adım. Şöyle mi göstermem lazım? kırk bir adım atmışım işte. Devam ediyoruz şimdi. Dur. Yani bugün kaç adım atıyoruz teyze? kırk bir adımdan altı bini çıkar.
Çok adım çıkaramam.
beş bin dokuz yüz elli dokuz galiba. Hadi. Let's go. <laughs> Maraton başlamıştır.
Kendi çayımızı kendimiz yapıyoruz.
Brış.
Ama o çayı işte ben bazen içiyorum çok, bazen hiç içmiyorum.
Arkada Survivor ve favorim. Ve yürüyen ben. Let's go.
Bizim ailece kahve
Koş koş koş. Huu, <laughs> hadi bir günde altı bin adım at bakalım diyorsa. Hadi birazcık keseyim de ben yürüyeyim. Tekrardan açtım. Şu anda ben de ilk kez bakacağım. Gösterebileceğim mi bilmiyorum ama. Şuradan artık görür müsünüz bilmiyorum ama arkadaşlar iki yüz on beş adım atmışız şu anda. Yani kaç tane daha yapmamız gerekiyor teyze? beş bin yedi yüz seksen beş galiba. Hadi devam ediyoruz. Let's go. Dur lan, durduramadım.
Evet, tekrardan geldim. Teyzem de beni izliyor şu anda. Bakıyorum. Ben de ilk kez bakacağım. beş yüz otuz bir adım olmuş. Artık görecek misiniz bilmiyorum ama. beş yüz otuz bir. Teyze.
Hı.
Bundan kaç tane yapmamız gerekiyor da?
Kaç bin adım yapacaktın?
He? altı bin.
Peki kaç tane yaptın?
beş yüz otuz bir. Hemen aç hesap makinesini.
beş bin dört yüz altmış dokuz adım atman lazım.
beş bin?
dört yüz altmış dokuz.
Olsun, azalmış yine. Durduruyorum. bin olunca mı artık bilmiyorum ama kaçta bulunursam açarım. Kapan lan. Kapan kapan. Kapanmadı. Dur. Evet, yine geldim. Bu arada böyle adım atıyorum. Amacım daha çabuk bitirmek. Teyze açsana bir hesap makinesini. Yine bakıyoruz. Ee, bir yani on dakika olmamıştır ama bir altı yedi dakikadır dolaşıyorum. bin otuz altı adım olmuş toplam.
dört bin dokuz yüz altmış dört.
Tamam, bin beş yüz gibi açarım herhalde. Bilmiyorum. Kaça denk gelirse artık bahtınıza. Durdursam mı? Evet.
Sen niye burada psikolojisi bozuklar gibi kendi kendine dolanıyorsun salak salak?
<laughs> Anne.
Vebalı mıyız biz yani, içeri gelmiyor?
Evet arkadaşlar. Evet. Kavgaya malum olduk. Şimdi telefonu buraya bırakıyorum. Hiç bakmadım. Şimdi güzel bir nugget arası veriyorum. En küçüğünü ben alacağım. Mis. Anneanne eline sağlık. Ne sesi söylüyorsun?
Afiyet olsun.
Tamam.
Oturur musun oğlum?
Let's go. Devam ediyoruz. Evet, bugün Survivor programının finalindeyiz. Yine adım say- sayımıza bakıyoruz.
Survivor ne alaka?
Böyle gelesim geldi. Hani acını böyle tutuyor yani bir şey.
Hı, evet.
bin altı yüz otuz dört. otuz altı oldu.
dört bin üç yüz altmış dört.
Uf, daha çok var.
Evet.
Yalnız şimdi ben de ilk kez bakacağım. Bir yarım saattir falan yürüyorum. Teyze hazır mısın?
Hı hı.
üç bin altı yüz yirmi üç olmuş. Az önce iki binlerde değil miydik lan şu?
Yalnız üç bin altı yüz yirmi üçe bile bu kadar zorla geldiysem ben ne yapacağım abi? Bir şey diyeyim mi? Kolay bir şeymiş gibi fark ediyorsunuz ama hiç değil. Ciddi söylüyorum. Hiç kolay bir şey değil. Yürüyorum bak. Ayaklarınız nasıl ağrıyor izleyin. Evet, bayağı bir azaldı. Tekrardan bakıyorum. dört bin iki yüz elli beş olmuş. Çok az kaldı. bin sekiz yüz falan kalmış. Evet, bakıyorum. Kaç olmuş diye. Yaklaşık bin beş yüze yaklaştı. dört bin beş yüze yaklaşmış olabiliriz. Gelmiş. dört bin beş yüz yetmiş iki olmuş.
Hı.
bin dört yüze yakın kalmıştı. Hazır mısınız? Hadi hemen alt beş bin yapıp geliyorum. Bilmiyorum, belki erken yaparım, tutturamam. Son yüz adım vardayım şu anda. beş bin dokuz yüz adıma kadar attım. Müthiş bir şey verdim. Action. Ve bakıyorum. Dın dın dın.
Kaç olmuş?
altı bin otuz üç. Uh! Nasıl ayaklarım ağrıdı. Ah! Müthiş mi? altı bin otuz üç ne? Huu! Başarıya ulaştım arkadaşlar. Çok mutluyum şu anda. Siz de aynı şeyi deneyin bakın. Deneyin. Göreceksiniz ne kadar zor olduğunu. Değil mi anne?
Evet aşkım.
Ayaklarım şu anda nasıl ağrıyorlar ya. Dur teyzeme laf atacağım. Bekle. Bana imkansız de. Otur ve izle. Bu laf kesinlikle çalıntı değildir.
Su alıp geliyorum.
Evet. Ben Ömer, bu da Perde. Ee, evet arkadaşlar. Bu kadar emek verdim videoya, lütfen like atıp aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz. Bay bay.
Bu videoyu gerçekten ne sebeple çektiğimi bilmiyorum. Hayır, anlamıyorum. Kafam mı bulanıktı acaba? Ne amaçla çektim ben bunu teyze? Sana diyorum teyze. Ne amaçla çektim ben bu videoyu? Çok gereksiz bir video çekmişim, özür dilerim.